Sahibi, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Engelli vatandaşlarımızdan Nurettin Kan, İlknur Gümüş, Ayşe Aslan ve Sultan Çakır kontenjan gereği hak sahipleri oldular. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Emekli vatandaşlarımızın hak sahipliği kurası devam ediyoruz. otuz yedi başvurumuz bulunmakta. Kontenjan gereği yirmi hak sahibi belirleyeceğiz. Emekli vatandaşlarımıza ilk hak sahibini belirlemesi için Çorum Bayat Belediye Başkanımız ve Belediye Başkan Yardımcımızı ben sahneye davet etmek istiyorum.
Evet, kıymetli hemşehrilerim, bugün Bayat ilçemiz için önemli bir gün. İlk defa TOKİ ile buluşacak inşallah Bayatlı hemşehrilerimiz. Bu özel günü bize yaşatan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Sayın Bakanımız Murat Kurum'a, Çorum milletvekillerimize, AK Parti İl Başkanımıza ve TOKİ yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Kurada isimleri çıkan vatandaşlarımızın huzur içerisinde evlerinde yaşamalarını Allah'tan niyaz ediyorum ve hayırlı olsun diyerek ilk kurayı çekiyorum. otuz üç numara Vahit Sülük. Hayırlı olsun.
Evet, emekli vatandaşlarımıza ilk hak sahibimiz Vahit Sülük. Belediye Başkan Yardımcımız bir hak sahibi belirliyor emekli vatandaşlarımızda.
Otuz bir numara Bayram İpek. Hayırlı olsun.
Evet, emekli vatandaşlarımıza ikinci hak sahibimiz Bayram İpek, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Belediye Başkanımıza ve Belediye Başkan Yardımcımıza katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kuramıza Çorum ikinci noterimize devam ediyoruz. Emekli vatandaşlarımıza otuz yedi başvurumuz vardı. Kontenjan gereği yirmi hak sahibi belirleyeceğiz. Emekli vatandaşlarımıza ilk hak sahibimiz Vahit Sülük, Bayram İpek, Yaşar Demirci, Mustafa Acer, Necmi Çelebi, Durkut Topçu, Sadık Ateş, Halil İbrahim Topal, Mustafa Küçük, Seyit Çelebi, Satı Cebe, Necati İmal, Rıza Güllü, Ali Karagüllü, Yusuf Göncü, Ahmet Aksekili, Bahar Sarı, Hasan Aktaş, Ali Aksekili ve emekli vatandaşlarımıza kontenjan gereği son hak sahibimiz Bünyamiz, Bünyami Sağbazar oldu. Hayırlı olsun. Genç vatandaşlarımızın hak sahipliği kurasıyla devam ediyoruz. Toplamda kırk beş başvurumuz bulunuyor. Kontenjan gereği yirmi hak sahibi belirleyeceğiz. Genç vatandaşlarımıza ilk hak sahibimiz Emir Sarı, Ebru Çiftçi, Soner Çınar, Gamze Atik, Alperen Köse, Yasin İnce, Elif Pala, Harun Köse, Bayram Demirtaş, Batuhan Demir, Abdülkadir Köroğlu, Gülizar Karaman, Ömer Faruk Aksekili, İsa Sülük, Sadık Ahmet Ege, Emre Duman, Kerimullah Uysal, Muhammed Serhat Topal, Ali Pala ve genç vatandaşlarımıza son hak sahibimiz Özkan Abaz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer kategorisi devam ediyoruz. Diğer kategorisine emekli vatandaşlarımızdan ve genç vatandaşlarımızdan kalan başvuruları da ekliyoruz. elli beş hak sahibi belirleyeceğiz. Sonrasında kalan başvurulardan beş yedek belirliyoruz.
Soner Yıldız, Fazlı Çavdar, Mehmet Coşar, Yavuz Duman, Mustafa Şahin, Ümit Eriş, Rasim Yasin Tokmak, Habibe Bayar, Hasan Topçu, Mehmet Özkan Ünlü, Zekai Ak, Cem Paş Başpınar, Satıgül Akbal, Meryem Ersöz, İsmail Ege, Veys Çakır, Veli Karabulut, Muharrem Acer, Yadigar Karaman, Mehmet Birgül, Sadık Daşçı, İbrahim Kılıç, Gökhan Celiz, Yusuf Doysal, Önder Aka, Şakir Armutçu, Yunus Memiş, İbrahim Kılıç, Canan Alpaslan, Bayram Bıyıklı, Merve Sultan Demirci, Bilal Recep, Arif Yıldırım, Sefa Bozkurt, Gülabi Şahin, Nuray Recep, Şule Esen, Hüseyin Tosyalı, Hanife Aslancı, İdris Dursun, Mustafa Aksekili, Ömer Sülük, Satı Üstmaş, Fatma Aslantaş, Mehmet Ali Şahin, Güllü Alver, Remzi Dalkılıç, Muhammed Sait Aslanbaş, Derya Tuğba Uzun, Yılmaz Duru, Nafiye Üstmaş, Nurcan Eraslan, Fadime Ünlü, Bilal Can ve Çorum Bayat yüz konut hak sahipliği belirleme kuramızda son hak sahibimiz İsmail Çakar oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kalan başvurulardan beş yedek belirliyoruz.
Birinci yedeğimiz Kevser Memiş. İkinci yedeğimiz Şaban Kara. Üçüncü yedeğimiz Zehra Aşık. Dördüncü yedeğimiz Bayram Kılıç. Ve beşinci son yedeğimiz Erdoğan Köroğlu oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Çorum Bayat yüz konut hak sahipliği belirleme kurasını tamamladık. Bizler bir beş dakika ara veriyoruz. beş dakika sonra Çorum Mecitözü seksen konut hak sahipliği belirleme kurasıyla karşınızda olacağız. Teşekkür ediyoruz.